Programımız, kelamların en güzeli olan Allah'ın kelamı, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacaktır.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Öncelikle gayemiz ve hedefimiz İslami hassasiyeti olan üniversiteli gençlere kendilerini geliştirmeleri ve ifade etmeleri için uygun ortam ve koşul sağlamaktayız. Kimlik arayışında olan gençlere İslami bir kimlik kazandırmak istiyoruz.
E, gerçekten bir kimlik krizi yaşıyoruz ama farkında mıyız? Değiliz. Bugün sorsanız e, gençler bir kimlik, kimlik krizi yaşıyor. Niye hocam? Herkes mutlu, herkesin keyfi yerinde. Ne kriz, nereden çıkartıyorsunuz diyebilirler. E, doğrudur. Benim e, rahmetli babam kalp krizinden <laughs> vefat etti. O da kriz geçirdiğinin farkında değildi. Bir kimlik krizi var. Krizin farkında değiliz. Farklı farklı çözüm arayışlarında bulunuyoruz. Bazen bulduğumuz ilaç diyediğimiz şeyler bize zehir de olabiliyor. İnşallah hocam bugün bize e, bu kimlik krizinden, kimlik arayışından e, nasıl çıkabiliriz, nasıl bir sağlıklı, sıhhatli bir e, kimlik elde edebiliriz? Bize ipucu verecek şeyler olur.
Mekke'ye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Tebliğine, davetine gittiğimizde ona e, icabet edenler, onun etrafında toplananlar gençlerdi. Resul-i Ekrem'e buna karşı Mekke'de yaşlı kesim örfü temsilen, ataları temsilen, geçmişi temsilen ona muhalefet etti. Ve bu geçmiş, bu örf, bu gelenek meselesi bizim açımızdan çok mühim bir kod. Bizim peşimizi hiç bırakmayacak. Ee, onu inşallah kaçırmadan ileride bir daha ona değineyim ben. Ashabı Habeşistan'a hicret ettiğinde başlarında kim var? Sözcü olarak Hazreti Cafer var, değil mi? Hazreti Cafer bin Ebi Talip var. Henüz yirmili yaşlarda bir genç. Sonra Resul-i Ekrem henüz Yesrib'e hicret etmeden önce Musab bin Ümeyr radıyallahu anh oraya ulaşır. Mekkeli bir genç olarak. Ve yine siz çok iyi hatırlarsınız. Medine'de Musab'a ilk uyanlar aslında ondan önce de Medine'de, Yesrib'de yani oluşan topluluk genç bir topluluktur. Muhalefet edenler ise Abdullah bin Übey bin Selül gibi yaşlı kesimdir. Yine örf adına, atalar adına. Şimdi bu örf atalar meselesini çok vurguluyorum, ileride anlatacağım. Öyle bir çağa geldik ki örf, gelenek, atalar meselesi İslam'la özdeşleştirildi. Ve bu çok çok büyük bir facia. İslam gençlikle özdeşleştirilmiştir hep. İslam denince akla gençlik gelmiştir. Örfün, geleneğin, geçmişin, ataların, yaşlı kesimin İslam'la özdeşleştirilmesi İslam açısından da, gençlik açısından da, gençliğin arayışı açısından da ciddi bir krizdir. Krizin esasen odak noktası da orasıdır. Şimdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine'de gençler siyasal ve toplumsal iradeye, toplumsal ve siyasal mekanizmaya iradelerini kattığı üç kesim var. Bir, kadınlar. İki, gençler. Üç, azatlı köleler. Şöyle Hendek Savaşı'nı bir hatırlayın. Orada söz kime ait, görüş kime ait? Hazreti Selman-ı Farisi'ye ait, azatlı bir köledir. Hudeybiye sonrasını bir hatırlayın. Ona o danışmanlığı yapan, ona görüş beyan eden validemiz Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anh'dır. Şimdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal etmeden önce son sancağını kime bırakıyor? Böyle kısa kısa geçeceğim buraları. Modern döneme gelinceye kadar Usame bin Zeyd'e. Kaç yaşında? on yedi yirmi arası. Aynı zamanda azatlı bir kölenin oğlu mu? Azatlı bir kölenin oğlu.
Resul-i Ekrem'in ilk halifesi Hazreti Ebubekir Efendimiz radıyallahu anh'ın ilk sancağı kimdi? O da Usame bin Zeyd'ti. Şimdi Resul-i Ekrem ilk son sancağı gençlere bırakmış. Onun ilk halifesi de ilk sancağı bir gence teslim etmiştir. Simgesel anlamda bu çok önemlidir. Bu tüm İslam tarihini etkilemiştir. Hem azatlı köleler açısından etkilemiştir, hem gençlik açısından etkilemiştir. Hemen kadınlarla ilgili kısım ne oldu diyeceksiniz. Kadınlar meselesi sonraki dönemde, sonraki dönemde kadınların kendileriyle alakalı, siyasal nizam içindeki kendi alakalı bazı sorunlardan dolayı kadınlar arka plana çekilmiştir. Lakin, bu arada arka plana çekilmeyi savunmuyorum, onu ifade edeyim. Lakin iki sınıf İslam tarihinin her aşamasında vardır. Kim bunlar? Gençler ve azatlı köleler. Bizim İslam tarihimizin mühim bir kısmı onlar, onlardan ibarettir. Siz onları an, atlayarak İslam tarihi anlatamazsınız. Bizde ilk sultan unvanını alan kişi, melik hükümdar değil, sultan, doğrudan sultan unvanı kime verilmiş? Gazneli Mahmud'a verilmiştir. Kaç yaşında sultan olduğunda? on yedi yaşında. Biz Hicri dördüncü yüzyıla geldiğimizde, miladi ona, benim çok dikkatimi çekmişti. Oryantalistler bu çağa altın çağ demişlerdir. Nasıl tam ters çevirerek dörde geldiğimizde biz gerçek anlamda bir altın çağ falan değil, bir çöküş çağı yaşıyoruz. Bir yaşlanma yaşıyoruz artık. Aslında sultanlarımız hala genç. <clears throat> Hatta sultanlık genç olma bir yana çocuklar sultan yapılıyor. Çocuklar sultan yapıyor. Malum İslam gençliği sürekli göz önünde tutuyor. Mümeyyizlik çağı, değil mi? E, Buluğ çağı, rüşt çağı diye gençliği böyle sınıflandırıyor. Bu dönemde bırakın reşit gençleri, mümeyyiz çocuklar sultan yapıyor. Lakin aslında bu bizim yaşlı bürokrasinin bize bir oyunudur. Hilekar ve yaşlı geleneği temsil eden, örfü temsil eden, dünyanın her bir yerinde, eski Sasani'de, Bizans'ta bulunabilecek, biz de sadece adı Müslüman olan, haşa tekfir etmiyorum, yanlış anlamayın. Siyasal bakış açısından söylüyorum. Sultanları oyalayıp kendi iktidarlarını kuran o vezaret sistemi ve etrafında oluşan halkaların bize bir oyunu. Çünkü aslında genç sultanlar artık muktedir bir sultanlar değiller. Gazneli Mahmut da ona yakın bir dönemde olmakla beraber genel anlamda bu süreçten sonra tayin olan sultanlar, Selçuklular'da Mahmut örneğinde olduğu gibi, Terken Hatun'un oğlu Mahmut örneğinde olduğu gibi, bürokrasi kendi iktidarını kurmak için genç birini kürsüye oturtuyor, tahta oturtuyor. Ve bizim işlerimiz de bu nokta ters gitmeye başlıyor. Bu yaşlı ve hilekar bürokrasiye karşı ilk kıyamı İmam Gazali yapıyor.
Şimdi o çağa şöyle bir bakalım, nasıl bir çağ bu? Aslında gençliğimizle İslam arasında bir mesafe girmiş. Vaizlerimiz artık babalara sesleniyor, annelere sesleniyor, annelere seslenmiyor aslında. Babalara sesleniyor, babalar oğullara ve çocuklara sesleniyorlar. Halbuki Gazali Hazretleri cübbesini atarak, dünyalıkla ilişkisini kopararak bürokrasinin ulemayı hizaya getirmede kullandığı en etkin aracı onun elinden alıyor ve hitabında eyyühel veled diyor. Ey oğul deyip bütün örfü, bütün örfün, bütün geleneğin canına okuyarak atan kim, baban kim, seni terbiye etsin, evde sana bir düzen versin de karşımıza gel öyle bir hizaya gir hiz diyen bir alim yok. Gencin kendisine sesleniyor, kalbine sesleniyor. Umut sende diyor. Bu aslında sosyal sistemin Resul-i Ekrem manasında devrilmesidir. Sosyal sistemin Resul-i Ekrem manasında ihyasıdır. Ama Gazali Hazretleri e, o kadar e, zeki ve akıllı bir insan ki bir Müslüman topluma hitap ettiğinin farkında. Yıkmadan ıslah ediyor. Çok bozmuyor. Öbür tarafa hakaret etmeden bürokrasiye, vezaret sistemine, diğerlerine bunu yapabileceğine inanıyor. Ve bunu yapıyor. Eyyühel veled diyor. Ey, ey genç. Hatta ey çocuk, ey oğul, ey evlat. Ve bizim talihimiz değişmeye başlıyor. Bu Gazali'nin hitabıyla far, önce farklı bir ulema yetişiyor. Farklı dediğimiz şu, bunlar ulema olmakla geleneği sürdürüyorlar. Çizgiyi sürdürüyorlar. Farklı olmakla çağlarını anlıyor, anlıyorlar. Ve onlar Nureddin Zengi, Selahaddin Eyyubi Hazretleri gibi gençleri yetiştirmeye başlıyorlar. Gazali çağının son siyasal temsilcisi olarak Fatih Sultan Mehmet'i kabul etmek gerekiyor. Nereden dolaşırsanız dolaşın gideceğiniz yer Gazali'dir. Ve orada hatırlayın, aslında Çandarlı Halil Paşa ne diyor efendim, bu İstanbul fethedilmez. Nasıl düşünüyor gençler? Matematiksel düşünüyor. Tabiri caizse pozitivist düşünüyor, akılcı düşünüyor. Biz diyor efendim buraya müdahale edersek Katolik dünyası, Ortodoks dünyanın yardımına gelir ki geliyor esasen ve biz elimizdekini de kaybederiz. Akşemseddin ne diyor? Henüz çocuk yaştaki Fatih'e kaç yaşında sultan olmuştu? on dokuz. İstanbul'u yirmi bir yaşında fethediyor. Bu neslin son bakiyesi ise Yavuz Sultan Selim'dir. on altıncı yüzyıla geldiğimizde ise arkadaşlar, artık on altıncı yüzyılın sonlarına doğru geldiğimizde bizde Gazali çağı tamamen bitmiştir. Ve biz, bize artık örf, bürokrasi tamamen hakim olmuştur. Biz ona e, sarayın hakimiyeti diyoruz. Hatta çok e, özürle haremin hakimiyeti diyoruz.
Haremin devlete hakim olması. Biz harem diyoruz ama aslında harem dediğimiz yer haramdan öte, haremden öte bürokrasidir. Ve bir durgunluk çağına geçiyoruz. Farklı bir ulema yetişmiyor. Sadece ulema yetişiyor. Ebu Suud Efendi ve sonrası iyi alimlerdir. Lakin bunlar sadece ulemadırlar. E, bizim temel kaynaklarımızı çok iyi biliyorlar. Lakin dünyadaki değişimi, dünyadaki değişimi ya takip etmiyorlar ya takip ettiklerinde küçümsüyorlar. Ve iki yüz yıl boyunca, ben Osmanlı sahasında anlatıyorum, karşımıza yeni bir değişim hareketi çıkmıyor. Yeni bir Gazali'miz yetişmiyor. Bizim burada farklı ulemayı kaybetmemiz aslında aslında aklımızı kaybetmemiz anlamına geliyordu. Ulema akıl verir, yol gösterir. Aklımızı yitirmişiz. Lakin kalbimiz hiç fena değil. Bununla beraber gençliğimiz aynen Gazali öncesinde olduğu gibi gençliğimiz artık cahil diye adlandırılıyor. Benim çocukluğuma kadar da böyleydi. Fakat ondan önce, ondan, ondan önce bir Napolyon hareketi var. Şeyh Halid'in hareketinden önce. Ne bu? bin doksan, bin yedi yüz doksan sekiz, bin sekiz yüz iki Napolyon Mısır'ı istila eder. Adam Rusya'yı istila etmiş, Almanya'yı istila etmiş, İngiltere'yi istila etmiş. Gerçekten iyi bir asker. Ama Akka'ya takılmıştır gençler. Cezar Ahmet Paşa'nın komutasındaki Müslüman askerlere takılmış ve Fransa'ya biraz rencide olmuş olarak Selahaddin'le ilgili çok sayıda methiye dizerek Fransa'ya geri dönmüştür. Lakin biz aklımızı kaybedince savaşları kazanıyoruz. Hala kalbimizle savaşları kazanıyoruz. Lakin kazanç, kazancımız cephedeki zaferi masada anlaşmaya dökemiyoruz. Masadaki anlaşmayı iyi yapsak kendimizi Gazali anlamında ihya edip, tecdid edip, yenileyip yeni bir ufka açılmıyoruz. Bunun için zaferlerimiz bize bir şey getirmiyor. Kazanmamıza rağmen kaybediyoruz. Hep böyle kazanıyoruz cephede ama hep ama hep kaybediyoruz. Bu modern dönemle birlikte gençler bize başlayan bu yeni yeni harekatın ilk silahlarından biri ırkçılıktır. İlk silahlarından biri ırkçılıktır. Zannedildiği gibi ırkçılık sadece ümmeti sadece bölmüyor. Doğrudan bir bölme oluşturmuyor. Aynı zamanda mitolojiye dayandığı için, efsanelere, destanlara dayandığı için ümmetin gençliğini, ümmetin temel kaynakları Kur'an ve sünnetten de koparıyor. Irkçılık İslam aleminde gençliği kimlik bunalımına sokmak için başvurulan temel temel unsurlardan biridir. İkinci bir unsur bu, bu dönemde Zevkperizmdir. Bu da süreklidir. Siz batıya giden ilk Osmanlı gençlerinin, ilk Mısır gençlerinin önce ahlaken çöktüğünü görürsünüz. Müslüman gençliğin yıkılan ilk suru ahlaki surdur. Bunu hem Mısır Mısır'dan oraya gidenlerin hatıratlarından okudum. Hatıratlar, hem, hem oraya giden bizim edebiyatçılarımızın hatıralarından okudum. İki kesiminde karşılaştığı ilk husus. Böylece gencimiz Müslüman genç kavramı, Müslüman genç kavramı yerine artık hem kendi ırkla ifade eden ve ahlaki sorun yaşayan bir gence bırakıyor. Bu ikinci darbeydi. Üçüncü darbe ise bizde ideolojiler darbesidir. En belirgin yanı sosyalizmdir. yirminci yüzyılın başlarında başlayan sosyalist bunalım. Neredeyse şimdi diyebilirsiniz ki e, hocam şimdi ancak siyasal parti olarak bile yoklar. İslam aleminin dört bir yanı, dört bir yanı neredeyse sosyalist gençlikle dolmaya başladı. Kapitalist ona sermaye veriyor, o size hitap ediyor. Lakin burada şöyle bir tehdit de var. Bu eski liberalle eski sosyalist bütünleşmiş, birleşmiş. Diyorlar ki zevkperizm bizim hayat tarzımızdır. Siz buna dokunamazsınız. Şimdi Şeyh Halit'ten sonra aslında bizde kalp iyi beslendi ve ilk kez Müslüman devletler on dokuzuncu yüzyılda paralı askerlere, para, paralı askerden çok, yani Yeniçeri, Memluk ve benzeri çok gönüllü mücahitler buldular. Hatta Kıbrıs Barış Harekatı sırasında dahi bizim Mardin Askerlik Şubesi'nin önünde bin kişilik kuyruk oluşmuş. Lakin Şeyh Halit merkezin çok dışındaydı. Ta Bağdat taraflarındaydı. İstanbul'u etkileyemiyor. Bununla beraber toplumsal yanımızı iyi ihya ediyor. Bunu siyasal bir nizama dönüştüremiyor. Yüzyılın, on dokuzuncu yüzyılın sonuna geldiğimizde bir kriz yaşıyoruz. Cemalettin Afgani ve talebeleri bizde sentez yeni bir İslamcılık geliştiriyorlar. Böyle biraz akılcı, pozitivist ki pozitivizm ben orada atladım esasen bize vurulan en ağır darbelerden biridir. Zaten bizim biz Şeyh Halit'ten sonra kalbimizle yaşıyorduk. Akıl çoktan çökmüştü. Akıl çoktan çökmüştü. Pozitivizmin Osmanlı gençliğine en büyük zararı, Müslüman gençliğine en büyük zararı matematiksel düşünmeye başlamalarıdır. Bunu Sultan Abdülhamid'in hatıratlarında rahatlıkla görebilirsiniz. Talat Paşa'nın anılarında ben yayınladım. Biz de Afgani ve arkadaşları farkında olarak veya olmayarak sentezciliğe gidiyorlar. Biraz akılcı, pozitivist, mucizeleri zaman zaman inkar denmez ama böyle oralara varan varan noktalarda sonra milliyetçi bir yapı. Yani Batı'yla uzlaşı.
Fakat biz bunda bir hayır görmüyoruz. Bu Batı'yla uzlaşı sürecimiz ki zaman zaman İslamcılığın çıkış noktası kabul edilir ki bu çok yanlış. Onu Şeyh Halid'e ve Şah Veliullah'a götürmek lazım. Birinci Dünya Savaşı'nda tümden kaybediyoruz. Ondan sonra bir gençlik yetişiyor. İmam Hasan el-Benna Mısır'da, Mısır'da bir sınıf öğretmeni olarak ortaya çıkıp tebliğe başlıyor. Yaş kaç arkadaşlar? yirminin biraz üstü. Doğru mu? Aslında yirmi yaşında İhvan-ı Müslim'ini kurduğunda. Ve İhvan-ı Müslim'ini kurduğunda kitaplığa iki tane kitap koyuyor. Bilen var mı? İki tane kitap koyuyor. Biri diyor ben kitaplığı kurdum ve iki kitap koydum. Dedim ki Gazali'nin İhyası ve Şeyh Muhammed Emin el-Kurdi'nin bu Tenvirül Kulub Şeyh Halid'i anlatan, Şeyh Halid Ezülcenahayni anlatan Tenvirül Kulub'u, onu bir de Nurul Envar diye bir dua kitabını üç etti. Kitaplığa koydum. Dedim ki üçü benim, üzerine ne ekliyorsanız ekleyin. Ve henüz yirmili yaşlarda bir genç. Pakistan'da Üstad Mevdudi on yedi yaşında gazetenin başına geçip tebliğe başladığında, Türkiye'de Üstad Mevdudi o zaman biraz daha olgunluk yaşlarında, daha sonra Zahid Kotku Hazretleri henüz gencecik bir müezzin. Hatip bile değil. Sonra hatipliğe falan yükseliyor. Bizde bir uyanış hareketi başlıyor. Ve gerçekten iyi bir uyanış hareketi. Tekrar aklımız da uyanıyor, kalbimiz de uyanıyor. Şimdi insanı şöyle bir tarif etmek lazım. Vahyin gölgesinde Müslüman kim? Akıl, kalp, kalbin derinliklerindeki vicdan ve ferasettir. Bu dördü vahyin gölgesinde bir araya geldiğinde kemale ermiş oluyoruz. Hatta her biri on yaşa denk geliyor, kırk yapıyor. Akıl, kalp, feraset ve, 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 ve vicdan. Böyle bir gençlik yetişiyor ve bizim çocukluk yıllarımızda da dahi bizim için şeriatçı gençlik olmak dünyanın en büyük onuruydu. Sorarlardı sen nesin? Ben şeriatçıyım. Hele İslamcı falan bizim için daha büyük bir terfiydi. Şimdi ne oldu da şimdi İslamcı şeriatçı deyince aslında ben değilim, ben de biraz demokratım, ben de biraz liberalim, Marx'ı okudum falan diye savunmaya girişiyoruz gençler. Ne oldu? Biraz milliyetçiyim. Şu bilmem aslında Kürt yanım var, Türk yanım var, Arap yanım var deyip hemen İslamcı yanımızı biraz küçültecek, basitleştirecek, in, indirgeyecek bir savunma mekanizması ne oldu da başladı. Son otuz yılda İslam dünyasında böyle tek mezhep falan değil, farklı mezhepler bağlamında gençler yepyeni bir gençlik üretildi. Samimi, kalbi iyi çalışan, Lakin, lakin, lakin samimiyetiyle feraseti, aklıyla kalbi orantılı olmayan bir gençlik yetiştirildi. Bizim çok dışımızda. Bunda pek çok ülkenin enstitüsü çalıştı. Pek çok neo şarkiyatçı çalıştı. Çünkü ben e, Moğollardan sonra, şey Haçlılardan sonra Moğolları incelediğimde iki şahsiyet buldum. Eyyubilerden Melikül Muazzam Şam hükümdarı, diğeri Erbil Türk hükümdarı Gökböri. Vaktin çoğunu ibadetle geçiriyor. Kur'an hıfzını yapanlara özel ödüller veriyor. Gökböri'nin de ondan yana kalan, eksik kalan bir tarafı yok. Ama bu iki Müslüman, samimi Müslüman, Melikül Kamil Eyyub'a karşı, bunu Selahaddin sonrası Eyyubiler kitabında anlattım. Hem Haçlı sürecinin çok uzamasına yol açıyorlar, hem Moğollara karşı zaferi de gecik, tamamen geciktiriyorlar, bize kaybettiriyorlar. İmam Hasan el-Benna'yı, Üstad Mevdudi'yi, Üstad Bediüzzaman'ı, Zahid Kotku'yu ve oradaki temel taş Üstad Seyyid Kutub'u. Şimdi Seyyid, düşünebiliyor musunuz? Seyyid Kutub'un bizim için kıymeti burada ne? İster ona ona sevgiyle bağlanan olsun, ister dolaylı, bizi sentezcilikten tamamen arındırmış olmasıdır. Biz sentezci falan değiliz. Demokratik yollar kullansak da sentezci değiliz. Savaşsak da sentezci değiliz. Biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an ve sünneti üzerine ümmetin tecrübesini de değerlendiren akıllı, aksiyoner, vicdanlı, ferasetli bir topluluğuz biz. Vicdanımızı denetlemeyi de biliriz. Ferasetimizi işletmeyi de biliriz. Seyyid'in eminim ki ileriki dönemlerdeki herhalde günümüzde üzerinde en çok çalışılan yakın dönem düşünürüdür. En çok doktora, yüksek lisans tezi yazılan yakın dönem düşünürdür diye düşünüyorum dünyada. Gazali kadar önemse, önemsenecektir. Gazali kadar üzerinde durulacaktır. Zira Seyyid Kutup azsak da çoksak da biz biziz diyordu. Ve biz kendimiziz diyordu. Meseleyi çoklukla azlıkla ilişkilendirmiyordu. Biz biz olursak yol alırız diyordu. Lakin bu biz biz olmaya karşı operasyon bir yandan Seyyid Kutup'u tekfirci yapma. Bu ona ona vurul, ona yapılan en büyük ihanettir. Ona yapılmış en büyük ihanettir. Seyyid Kutup'un bedeni bedeni ipe götürülmüş. Lakin asıl idamı ona tekfirci denerek yapılmıştır. Hiçbirimizin gayesi ikinci bir Seyyid Kutup İmam Hasan el-Benna olmak değildir. Bu doğru değil. Zaten bizim Gazali ile ilgili yaşadığımız en büyük sorun Gazali taklididir. Biz geçmişi taklit etmeyiz. Geçmişten istifade ederiz.
Bugün siz çağı yorumlayacaksınız. Bugün siz çağın iradesinin üzerine çıkacaksınız. En tepeye çıkıp tarihsel sürece ve bugüne bakıp geçmişle bugün arasında gerekli iletişimi kurup geleceğe yön vereceksiniz. Yapabilir miyiz? İstersek yapabiliriz. İnsanın iradesi sadece Yüce Allah'ın külli iradesi karşısında acizdir. Yoksa insan iradesi yeryüzünün halifesi olarak insanlar karşısında ve yer küre bağlamında tabiat karşısında aciz değildir. Etkin bir iradedir. Güçlü bir iradedir. Üç kişi bir araya gelirse dünyayı, dünyayı değiştirebilir. Üç kişi bir araya gelirse dünyayı değiştirebilir. Bunun en güzel misali aslında Moğol önlerinden kaçan Türkmenlerden oluşan Osman Bey ile Şeyh Edebali bir araya geldiğinde ortaya yeni bir dünya gücünün çıkmasıdır. Akıl alır mı bunu hiç? Öyle bir çıkmazda lütfen insan iradesi ne yapabilir bunu görelim. Tersini düşünün. Cengiz Han'ın istilasını düşünün. Mümkün müydü İslam dünyası? Bin Cengiz Han ediyordu. altı yüz bin askeri vardı Harizmşah'ın. Cengiz Han'ın yüz elli bin askeri vardı. Ama yenildi. Dünya değişebiliyor. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hendek'te o balta, balyozu taşa vururken üç bin beş yüz askeri vardı. Ama Ecnadeyn'de, Yermük'te Bizans'ı yendi. Bilmem Kadisiye'de, Kadisiye'de Ashab Sasani'yi yendi. Birkaç yılda dünya değişti. Ashabın Malatya'ya gelişi Hicri on yedi on sekizli yıllar. Hatta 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 e, Yermük Savaşı sırasında bizim bu Diyarbakır taraflarının e, fatihi Hicri on beşte Malatya'ya keşif ziyaret, keşfe kadar gelmiş. Buraya kadar gelmiştir. Kanatlar, kanat bir yanımız ilim, bir yanımız zikir. Bir yanımız ilim, bir yanımız zikir. Bir yanımız madde, bir yanımız mana. Bunlar bir araya geldikten sonra bir yanımız vicdan, bir yanımız feraset ve sonra değiştirebileceğimize inanıyorsak, biz istersek değiştiririz diyebiliyorsak değiştiririz. Önümüzde hiçbir engel yok. Bugünkü dünya, yarınki dünya bugünkünden çok farklı olabilir ve o dünya bizim dünyamız olabilir. Şimdi İmam Hatip Lisesi yıllarımızda hep aynı şeyi, aynı marşı söylerdik. Merhum Abdurrahim Karakoç'un e, tan kalmaydı. Allah rahmet eylesin. E, lafızda ne diyordu? Moskova'nın ortasına, bilmem Beyaz Saray'ın tepesine hak yol İslam yazacağız. Tek yol İslam yazacağız. İnanıyorsak yazarız Allah'ın izniyle. İstiyorsak yaparız. Çünkü biz biz iradeye sahibiz. Başımıza gelen zorunlu değildir. Determinizmi size anlatmadım. Marksist determinizmi bu zorunlu bir hal değildir. Bu cebri bir hal değildir. Bu bizim kendi başımıza getirdiğimiz bir haldir. İstersek biz bu hali bambaşka bir hale çeviririz. Rabbim bizi Resul-i Ekrem Sünnetini ihya edenlerden eylesin inşallah. Müslüman bir genç eylesin. O Müslüman genç kavramı çok mühim bir kavram. Bizi örfün de, bizi örfün de o bağlayan, tutan örfün, iradesizleştiren örfün de irademizi uçuruyorum diye tamamen yok eden modernizmin de belasından uzak tutsun. Hem örfe hem modern çağa hükmeden yüksek iradeli Müslümanlardan eylesin inşallah. yirmi iki değil mi? yirmi bir mi? yirmi. Eyvah. Mervan Yıldırım. Mervan zaten herhalde bir